Gelin hep birlikte Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı destekli ve %70 teşvikli dünyada ilk tek ve legal sağlık turizmi paylaşımlı ofisi olan TC Medical Point'i tanıyalım. Doktorların ihtiyaçlarına özel çözümler sunan Tc Medical Point ofisine üye olduktan sonra tüm karmaşık süreçleri unutup sadece işinize odaklanıyorsunuz. Gerisini Tc Medical Point sizler için hazırladı. TC Medical Point'ın sizler için sunduğu hizmetleri birlikte görelim. Yeni iş ağları kurabilmek için toplantı odalarımızı gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Online görüşmelerimiz için video konferans odalarınız hazır. Nerede olursanız olun sekreterya hizmetleriniz aksamayacak, emin olun. Hijyenik bir ortamda hastanız ile ön görüşme yapabileceğiniz hasta ön tanı odaları kendinizi kliniğinizde hissettirecek. Avrupa deneyiminizi tanıtma ve pazarlamanızı düşünmeyin. Tc Medical Point reklam ajansı sayesinde kısa zamanda bir adım önde olacaksınız. Güvenin ve rahatlığın merkezi Tc Medical Point sizin için her şeyi hazırladı. Vakit kaybetmeden gelip büyüyen ailemizde siz de katılın. Hemen arayın, Avrupa'da ofisiniz olsun.